Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Deniz Baysal'dan çekilmiş resimleri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Deniz Baysal birbirinden güzel resimleriyle herkesin dikkatini çekti. Deniz Baysal e, tatil fotoğrafları paylaştı ve saçlarını kestirmiş. Çok güzel yakışan Deniz Baysal'dan çok güzel resimleri sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Deniz Baysal'ın biliyorsunuz e, kaç yıllık e, sevgilisi var. Yani birkaç yıldır birlikteler ve sevgilisiyle çok mutlu, e, mutluluk, mutlu bir e, yani e, nişanlılığı var. Evliliği var. Birlikte evlendiler ve çok mutlular. Deniz Baysal e, çok güzel e, oyuncularımızdandır ve Deniz Baysal'ın yepyeni bir dizisi olacak. Biliyorsunuz Deniz Baysal'ın her e, katıldığı dizi bir bambaşka bir güzel oluyor. Sizler de izleyip keyif alacağınızdan eminim. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar.